Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. C Sharp derslerimizin üçüncü videosuyla birlikteyiz. Önceki videolarda temel yapıyı öğrendik, değişkenleri tanıdık, if else ile karar verdik. Bu derste ise programlamanın en önemli konularından biri olan döngüler konusuna bakacağız. Yani bir işlemi belirli bir sayıda ya da belli bir şart sağlanana kadar tekrar ettirme olayını öğreneceğiz. Hadi lafı fazla uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar, döngüler, bir işi defalarca yapmak istediğimizde kullanılır. Mesela, birden ona kadar sayıları ekrana yazdırmak. Bir işlem doğru olana kadar devam etmek. Kullanıcı çıkış yapana kadar menüyü göstermek. Bu tarz durumlar için döngüler devreye giriyor. C Sharp'ta üç temel döngü var. For, while, do while. Şimdi tek tek bakalım. For döngüsü. En çok kullanılan döngü budur. Belirli bir sayıda dönmesi için kullanılır. Yapısı. Örnek, birden beşe kadar sayıları yazdıralım. Ne yaptık burada? Int i bir döngü birden başlasın dedik. I beş beşe kadar devam et dedik. I her turda i bir artır dedik. Bu döngü birden beşe kadar ekrana sayıları yazdırır. Eğer döngü kaç kere döneceğini önceden bilmiyorsak ya da bir şart sağlandığı sürece döngü devam etsin istiyorsak bile kullanırız. Yapısı. Örnek, birden beşe kadar sayıları yazdıralım. Burada i önce bir olarak başlıyor. Şart doğru olduğu sürece döngü devam ediyor. Her seferinde i bir artıyor. Do while döngüsü. Bu da while gibi çalışır. Tek farkı, önce işlemi yapar sonra kontrol eder. Yani en az bir kez çalışması garanti. Yapısı. Örnek, birden beşe kadar sayıları yazdıralım. Burada da aynı işlem. Ama diyelim ki i başlangıçta on olsaydı bile, en az bir kere çalışırdı. Bu derste neler öğrendik? Döngülerin ne işe yaradığını. For, while ve do while döngülerinin yapısını. Hangi durumda hangisinin tercih edileceğini. Programlamada döngüleri iyi bilmek çok önemli. Çünkü her yerde karşımıza çıkacak. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Eğer işinize yaradıysa beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derste diziler, array konusunu işleyeceğiz. Yani aynı tipte verileri tek bir değişkende nasıl saklayabiliriz, bunu öğreneceğiz. Kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.